Selam.
Americano için ne yapayım?
Biz vloga biraz geç başladık. Biraz sanki. Alaçatı'da başladık.
Ha, filtre varmış ya. Gözüm kör olmuş ya.
Efsane. Şimdi neydi?
Boyalı kapı.
Boyalı Kapı'ya geldik. Adını sürekli gizli bahçe, saklı kapı bilmem ne.
Ben de white chocolate
Burası çok güzel.
white chocolate mocha alayım ben.
Göstereceğim.
Ne, ne içiyorsun?
Türk kahvesi sade. E göster bari mekan.
Ee, bir filtre kahve, bir sade Türk kahvesi.
Göstereceğim.
Türk kahve, sade Türk kahvesi.
Benim de double sade Türk kahvesi olacak.
Sade.
Size bir double.
Söyleyeceğim şimdi.
White chocolate mocha alayım.
Sipariş veriyoruz.
White chocolate mocha.
Mocha.
Normal mocha. Aynen.
Gösteriyorum. Efsane. Burki biraz kafanı çeker misin?
Tabii ki.
Ya. <laughs> Böyle.
Bir Long Island içilirdi aslında.
Çok güzel ya. Böyle minnoş bir yer.
İçeri de çıkarsın biraz.
Bayıldık. Ne var içeride?
Orada da yap, kendi yaptıkları şeyler var.
Aa, bakalım. Ne istiyorum biliyor musun? Ve kahvaltı zamanı.
Neyse yarın sabah Cansın erkenden kalkıp omlet yapar.
Dereotlu omletimiz.
Bakın ben diyorum.
Beğendin mi?
Güzel. Fena değil.
Daha yemedin ya.
Tamam.
Çekiyor musun? İpimle birlikte geldim. Marteniçka. Videoda aklıma geldi. Marteniçka ipimle birlikte dileğimi bağlıyorum. Bir dilek tutayım.
Kalkarken beni
üç dört tane diledim ama kabul olur herhalde.
bilsem daha güzel.
Ezgi daha kısa gösteriyor.
Giderim gömleği giyerim.
<laughs> Ya terbiyesiz. Bana bağlı. Boyumun yettiği yer burasıydı. Mecbur kaldım.
Öyle.
Ses sesini duyuyorum. Aa. Hasta mı acaba? Ben bir araştırayım bunu internette. Evet, geldik şeye, Özsüt'e.
Oğlum senin açılış konuşma yok mu? Merhaba arkadaşlar.
Ee, videonun ortasındayız Burak.
Bağlayacağım.
Ha, oldu. Nasıl giriş yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ben Ezgi Balkan.
Cansın'la yaptık bugün.
yüzde yirmi indirim garanti.
<laughs> yüzde yirmi indirim garantili YouTube kanalı. <laughs> Takipçisi olmayan bir kanala yüzde yirmi indirim. <laughs> Evet Cansın, mutlu musun bugün? Hiçbir yere gidemedik, hiçbir şey yapamadık.
Evet, çok huzurluyum ama şu an manzarayı bir çek bence.
Vallahi ama ben sırtımı döndüm manzaraya.
Fotoğrafta güzel çıkar.
Aynen.
Aynen.
Evet, anlat Cansın.
Ya kameramanlığını yapayım ben.
Bugün neler <laughs> yapıyorsun? Ne yaptık kanka bugün? Sen anlat.
Ne yaptık?
Hiçbir şey.
Yani genel olarak hiçbir şey. En azından bir tekne turunu ayarladık.
Evet, yarın tekne turuna gidiyor. Öbür gün gidiyoruz.
Öbür Perşembe.
Evet.
Onun dışında
Plaja gidecektik.
hava soğuk diye gitmedik.
Ay.
Hava güzelleşti.
Yanıyor.
Hava çok güzelleşti, evet.
Ama esiyor hala. Ben de kansız bir insan olduğum için donuyorum.
Yani biz şu haldeyken böyle askılılar şeyler, bu kız hırkalar.
İnşallah.
Ay bu şapka da malak gibi oldu. Dur kapatacağım burayı. Şimdi ay saçlarım şey aslan yelesi.
Geçenin boğazdan geçmedi dedi, daha beğenmedi.
Adam.
Adam adam. Biraz abi ikna etmiş olabilir ama.
Şimdi şeye geldik. Elite Life'a geldik.
Kardeşim bekledi beni hadi.
Yemek yiyoruz. Cansıncım.
Abi gör gör.
Keyifler yerinde mi?
Gör yan taraftan çarptı.
Yerinde.
Beklemedim.
Tatildeyiz ama sürekli bir iş bir şeyleri çıkıyor, anlamadık.
Beklemedim.
Tadına bakayım.
Habire bir iş iş iş.
Gıcık geldi ya sonra.
Hele ki Cansın da maşallah. Vallahi ben kuşbaşılı kaşarlı pide, Cansın kaşarlı pide.
Emek sarf ettik. Yol yürüdük.
Bunlar farklı bir şeyler yiyor.
Sen hocaya çekseydin.
Niye? Neden?
Yok yok.
Arkadan bir şey mi dediniz? Çektim de.
Aradaki muhabbeti sen kaçırdın konuşurken.
Duyarım videodan.
Takipçiler yakalar.
<laughs> Ben şimdi izleyeceğim şimdi. Dur. Evet. Delikli konu geldik ama hava aşırı soğuk. Şu meşhur delik de şu. Aha, o meşhur delik bu. Ama çok soğuk ya. Yani standart bir plaj. Hiçbir şey yok yani. Kamp yapanlar falan var. Neyse gireceğiz inşallah. Bir fotoğraf çekmek istiyorum sadece. Deneyeceğim. Ama su çok soğuk. Ee, Kuatre miydi?
Puente.
<laughs> Kuatre.
Puente.
Oraya geldik. Yemek yiyeceğiz. Biz pizza söyledik. Cansınlar'da ne yiyorsunuz? Çıtır tavuk ve patates yiyorlar. Su çok güzel, ılık. Türkiye'nin Maldivleri. Aşırı güzel bir plaj.
Abart.
Güzel ama Maldivleri diye ama öyle geçiyor.
Maldivler'de değil ya.
Baktık ya gelirken biz internetten öyle diyor.
Burası.
Türkiye'nin Maldivleri diyor. Üşüdün mü? <laughs> Heh.
Dün Burger'dan dızladığın e, sosları versene.
Getirmedim ya. Dün burgerdan sos dızlamıştım. Parasını vermiştim sonuç olarak ama dızlamak sayılmıyor. Şimdi yemek yiyelim. Limonatamızı da hemen söyledik. Aşırı iyi limon. Limonata. Cansın.
Şey gibi oldu lan düğünde. Valla boşluğuma geldi ama istemsiz yaptım.
Aşkım. El salla.
Bir an görüntülü falan konuşuyorsun sandım.
El salla. Sefo. El salla.
Ya vallahi hiç gelmedi. Merhaba.
Valla ablacığım biz güzeliz de çiçek sevmiyoruz.
Sağ ol abla, teşekkürler. Teşekkür ederim.
<laughs> Sevmiyoruz.
Şey burada ya.
Doğum günü kutlamaları.
Çiçeğe çiçek verilmez lan.
Hah. Vay.
Teşekkür ederiz abla. Sağ olasın.
Konu hep aynı yere bağlanıyor.
Ha.
<laughs>
Bu şekilde öne at.
Benden uzak durun.
<laughs>
Yapma.
Bak iki merakı dökülürse.
Mekandan kovuldu.
Kovulursak zaten yapacak bir şey yok.
Dökülürse bozulur.
<laughs>
Hayır, camiye gidemiyor adam.
Bir şey olmaz. Bak ben biliyorum.
Hadi.
Böyle yap, böyle at öne.
Hızlıcana yapacaksın.
Aynen.
Aa ben dökerim. Oğlum fırlatır.
Bir şey diyeceğim.
Sen fırlatırsın elini.
Ama sıkı tut yani. Hani şey fırlatma.
<laughs>
Yüzümü patlamasın.
Bir.
İki, üç. Ay.
Bunu
Ama bir de onu öyle içmen lazım da.
Helal.
Önce masayı vuruyorsun kardeşim.
bir şey anlamadı bile benim niye öyle bir şey yaptığıma dair.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Rakı balık.
Hadi ben yadırgamadım da. İnsanlar izleyecek bunu.
Kaç bin kişi izlemiş onu?
Rana Demir bir. Instagram'dan Reels, Reels olarak mı atmış? Ne olarak atmış?
Evet, adam sağ mısın?
Aynen.
Bir de reklam yapıyor beni ya.
Allah
Reels ne ya?
altı yüz kişi izlemiş lan.
aşkına izleyin. O video olarak atıyorlar ya.
Reels ne ya? Reels o.
Reels. Ama Reels diyen de var.
Evet. Aynı şey.
Oğlum Ezgi Balkan İngilizcesi bu.
Ama, ama Reels.
<laughs> Aynen öyle, zorlama yani.
yüzde on indirimle öğrendi.
Yüzde yirmi. O yirmiden aşağı çalışmıyorum bir kere.
Doğru söylüyorsun. Özür, benim hatam.
Yüzde yirmiden indirimden aşağı hiçbir yere gitmiyoruz.
Maske var diye tanımıyorlar genelde ama.
Ay.
Pandemi sana zarar oldu.
Anlatsam mı?
Ezgi Balkan maskesi.
Anlatmayacağım. Boş verin. Maskeden tanımadılar da beni.
Olcay anladın mı?
Ben de dedim ki olur öyle
Deprem mi oluyor?
Ben sana.
bazen.
Ezgi Balkan maskesi diyorum.
<laughs> Ne dedim ya ben?
Rey Mysterio maskesi diyorum.
Çok normal.
Maske var ya ondan.
Çok normal. Maske var ya dedim. Adam nereden bilsin?
Rey Mysterio Junior
iki binlik kanalı.
İzliyor muydun SmackDown'u?
Rezalet yani. Fiyasko ama çok eğlendim.
SmackDown'da değil o.
İzlemişlerdir seni sonra, biliyor musun?
O zamanlar ismi neydi?
Bence de.
Yüzde yüz girdi zaten. Biz çıkarken
Valla.
Aynen.
YouTube'a giriyordu.
<laughs> Makyaj
W W E miydi o?
Aa doğru ya, Ezgi Balkan falan yapıyor böyle.
videosu.
Ha, baktı Ezgi Balkan dedim.
Siz hatırlamazsınız.
Gitti, baktı, geldi.
Sen, sen zaten hatırlamazsın. O da hatırlamaz.
Tanımadım pardon dedi.
Maske var ya tanıyamadım pardon dedi.
Ha, ben dedim ki çok normal maske var ya dedim.
O zaman ne dövüşüyordu lan?
Sonra maskeyi indiriyor.
Goldberg falan vardı.
Tanıdın mı şimdi? Tanıdın mı?
Goldberg falan tanımaz.
Tanımadı.
Yok.
Tanımıştır.
Fotoğrafla çekinmek istemedi.
Bugün git tanımıştır.
Yaşlı bir dayı vardı. Yaşlı bir dayı dövüşüyordu.
O artık seni unutmaz.
<laughs> Artık beni ömrü hayatı boyunca unutmaz.
O Rey Mysterio Junior önce
Öyle de bir anıdır işte yani, bilmiyorsunuz.
Onlar da bize dalga geçerler ya.
onlarla beraber dövüşüyordu.
Geçen bir kız geldi.
He, geldi işte.
Goldberg falan vardı. Bayağı
Tanımadık da bilmem.
Ezgi Balkanmış.
hayvan gibi bir adamdı.
<laughs> Ya böyle bir anımız var.
Onlarla falan dövüşüyordu.
Ama SmackDown çok güzeldi ya.
Keyifliydi. Hoştu.
Vallahi.
Yarın da tekne sırası.
Evet.
SmackDown onun devamı zaten.
Söyledim onu galiba. Söylememiş de olabilirim. Yarın full vlog'dayız. Bugün şu an
Ha?
Bizim
masa sohbeti falan filan ama yarın niye çekemeyeceğiz?
Çekebileceğini sanıyor ha. Çekemeyeceksin tabii.
Niçin?
Mahremiyet, privacy.
<laughs> Havlu bağlarız.
Belki dilde söyledim ki anla diye.
telif atar ha.
<laughs> Beni koymuş. Evet, niye çekemiyoruz Burak?
Evet, mahremiyet diye bir şey var. O kadar da
E kardeşim havlu diye de bir şey var. Şal diye de bir şey var.
Hayır, full dedi ya, ben ona zaten şey yaptım.
Ha, full değil, yarı yarıya diyelim.
Birkaç dilde daha ben sana bu mahremiyetin
Kaç dil biliyorsun Allah'ını seversen? Türkçe, Kürtçe, <laughs> az buçuk İngilizce.
Za Zaza yap, Zazaca.
Türkçe bile A bir.
Söylesene bir dilde daha.
Ne?
Mahremiyet diye.
Mahremiyet.
<laughs> Diyarbakır diyor.
<laughs> Kürtçe olmadı ama Diyarbakır şivesiyle devam edebilirim.
<laughs> Bunlar da işte böyle telefona gömüldüler.
Oy.
Bugün Cansın'ın doğum günü. Burak Allah cezanı versin. Bari şuna mum koyduraydın.
Abi yok, mum durmaz bunda. Ben ona baktım.
Aynen.
Reçel mi?
<laughs> Ya böyle bir kıvırma yok.
Tamam aynen. Aynen aynen tamam.
Ne bu üstündeki?
Cansın'ım yeni yaşında ne istiyorsun? Mutlu yıllar diyeceğimi bekledi.
Ah, sağlık en önemlisi. Sağlık, huzur, mutluluk.
Ya geç şovu geç. Para.
Pandemiden yürüme.
E, para zaten yani.
Olmazsa olmaz.
İnşallah parayı harbiden vururum da böyle güzel bir yer açarız seninle birlikte.
Orta az karşım. Beş sene sonra. Çoluk çocuğa karışınca.
Beş sene çok ama. Beş sene çok.
E, anca çoluk çocuk.
Siz anca çocuk konusunda ortaklık yaparsınız. Bir gün sen bakarsın, bir gün o bakar.
<laughs> Kanka biz gideceğiz de.
Bizi çalıştırmayacak kadar zengin olun da.
Siz neden olmuyorsunuz peki?
Karı parası yiyin. <laughs>
Siz niçin zengin olmuyorsunuz Burak?
Kim biz?
Sen niye zengin olmuyorsun?
Ben de o marifet yok.
Zaten zenginiz.
Yok sen de?
O genelde
O
Zenginiz zaten.
batırmayı, ikisi de genelde batırmayı seviyor ya.
Sefa sen zengin olacak.
Batıralım.
Sefa'nın bize bir sözü var.
Bir tek o ama bak bir tek o para kazanabiliyor.
Haziran'da, iki bin yirmi iki Haziran'da tekne kiralıyor.
Müdürüm.
Çok zengin oluyormuş.
Müdür Bey.
Gidiyoruz.
Sefa Bey.
Sefa müdürüm.
<laughs>
O zaten müdür abi, ona karışmayın.
Sefa müdürüm. Adam. Günaydın. Bugün kimin doğum günü?
Ezgi'ne.
Söyle.
Senin.
Söyle.
Ezgi mi?
Söyle.
Sen Ezgi mi? Senin dedim.
Senin dedim.
Biraz daha resmi olalım ama.
<laughs> Bu ne samimiyet.
Ya aşkım bir tanem bebeğim.
Bugün benim doğum günüm.
Hayatım bir tanem.
Ve biz şimdi tekne turu yapıyoruz. Şöyle göstereceğim. Böyle minnoş minnoş adalara gidiyoruz. Saat on birde yola çıktık. Saat şu anda on bir otuz sekiz. <laughs> Yine bu bebeğim burada.
Tabii ki de her zaman.
Her zaman işte böyle gidiyoruz. Saat altıya kadar denizin üstündeyiz. Karaya ayak basmadan. At bakayım. Tam ortaya ama. Ay. Balıklara balık atıyoruz. Ay çok güzel. Şapşikler. Ay ne güzel balıklar bir sürü. Ve eşek adasına geldik. Böyle iskelede inip acık yürüyorsunuz. Ve eşekçikler. Yemek zamanlarına denk geldik. Çok kirlenmiş bunlar. Gerçi doğal. Nasıl eşek ya? Cinsler bence. Minnoşlar. Elinizi koyma. Elektrikli tel diyor. Ne elektrikli teli şey? Aa, elektrikli tel diyor. Nasıl mümkün değil? Garip.
Gerçekten en güzel doğum günü. Ay gel kuzu. Gelsene. Ve şimdi e, yüzmeyi bilmeyen ben üç buçuk dört metrelik yere girdim.
Yemek yedikten sonra Öztürk'te biraz oturalım ya. Soluklanalım.
Havada durdum, yüzdüm, ettim.
Sence?
GoPro çekimi yapacaktık.
Yemekten sonra biraz Öztürk'te oturalım dedim.
Dalamadım derin yerde.
Geçen oturduğumuz yer vardı ya.
Bir tık bir sorun yaşadım orada.
Akşam bir de gün batımı güzel olur orada.
Ama bir tane fotoğraf var şimdi hemen. Buradan gösterilebiliyor mu? Işıktan görünmüyor. Neyse işte koyarım belki. Çok güzeldi. Saint Mary Çeşme'de. Kesinlikle gelin, yatla gidin. Hem küçük, çok kalabalık değil, yemekleri çok güzel, ilgilenenler muazzam. Memnun kaldın mı? Aşkım. Memnun kaldın mı? Sefo, Cansın.
Bayağı iyi.
on numara beş.
Vallahi efsane.
Bir İzmirli olarak kesinlikle öneriyorum.
Kesinlikle öneriyoruz. Bir daha İzmir'e gelirsem net buradayım. Fiyatları da gayet uygun bu arada. Evet işte biz de şimdi son akşamımızda Alaçatı'dayız.
Sonra selfie çek.
Aynen.
Bir daha söylesene.
Ya da kendi T K selfie
Can,
Can we take a photo diyeceksin ya da selfie de.
can you take
Dürtükle beni böyle rahatsız et. Buyurun.
Can you take a selfie?
Yes. <laughs> Taksi mi?
foto diyeceksin oğlum, foto.
Ne? Selfie dedi.
<laughs> Selfie mi dedin, taksi mi dedin?
Selfie dedim.
Şey, ben de kendimi ünlü hissediyorum da şu anda.
Selfie de diyebilirsin.
Bana da bir can we take a bir şey bir şey.
Selfie dedim ya.
Hikmet. Öyle de eğleniyoruz işte. Podolski ile fotoğraf çekindiler de. Burası ünlü kaynıyor. Ama beni tanıyan yok. Ve bu beni çok üzer. Nereye? Ve son gün Manisa kebabı yiyeceğiz. Çok güzel tadı var. İnanılmaz. Hemen gömmem lazım soğumadan.